Seferihisar Belediyesi'nden memnun musunuz hizmetlerinden efendim?
Ya bilmiyorum, ben burada Bodrum'da okuyorum ama genel olarak memnunuz ya.
Geliyorsunuz buraya herhalde.
Geliyorum geliyorum.
Yani peki şey istediğiniz bir talep ettiğiniz bir şey var mı? Şey öğrenci olarak da olabilir bu.
Daha çok mekan olabilir ya. Çok az mekan var.
Mekan, temizlik yok.
Abi Seferihisar Belediyesi'nden memnun musunuz?
Memnunuz. Bütçe zayıf olduğu halde, para gelmediği halde ellerindeki varlıklardan gayet
Seferihisar Belediyesi'nden memnun musunuz? Eksik gördüğünüz bir durum var mıdır?
Orta derece diyelim. Yani eksik yönleri var tabii ki. İyi yönleri de var, kötü yönleri de var.
İstediğiniz bir şey var mı peki? Belediyeden ne istiyorsunuz?
Daha temiz bir Seferihisar istiyoruz. Daha güzel, daha gençlere yönelik.
Nasılsınız? Abi Seferihisar Belediyesi'nden memnun musun?
Yarı memnun yarı değilim. Bazı hizmetleri yetersiz, bazıları da güzel hizmetleri var.
Peki sizin şey, istediğiniz, talep ettiğiniz bir şey var mı belediyeden?
Ulaşımların sıklaşması. Evet. Ulaşım araçları, toplu taşıma araçları daha doğrusu. Onları istiyoruz.
Belediyeden memnun musunuz efendim?
Hiç. Kaldırımlar bozuldu. Bak orada yapılmadı. Belediyede pazara gidiyorsun. Pazarda fiyatlarda denetim yok. Üç kere gittin, dört kere. Sığacı'ya gidiyorsun. Hiçbirinde fiyat listesi yok. Bir iki tane firmada var. Bunları biz seçimden önce dile getirdik ama gevşek. CHP'li ama maalesef gevşek.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Seferihisar Belediyesi'nden memnun musun?
Memnunuz.
Niye memnunsun abi?
İyi hizmet yapıyor.
İstediğin bir şey var mı peki? Belediyeden bir hizmet, bir şey talebin var mı?
Talepler çok da şu anda talepler çok tabii.
Evet Emrecan, ya güzel, güzel tabii, daha çok yapılacak şeyler vardır. Yani yok diye bir şey yok ama bu bütçeye bağlıdır. Bütçesi yeterli mi, yeterli değil mi? Şimdi bu tarafını da düşünmek lazım. Onun dışında bir de muazzam bir yoğunluk var. Yani insanlar
70 bin kişi oldu abi. Bu arada şey aşağı yukarı. Yazın 1 milyon bile oluyor.
Bir de giriş çıkış cumartesi pazar.
bunlara hizmet verme kolay değil.
Belediyenin hizmetlerinden memnun musun?
Vallahi şimdi daha bilmiyorum ya ama şey temizlik bakımından pek memnun değilim.
Temizlik.
Evet. Yani
Peki şey istediğiniz bir şey var mı ya da şikayetçi olduğunuz bir durum?
Şu kaldırımlar falan var ya.
Gösterelim.
Şu ilerisi yok, karakolun olduğu taraflar mesela.
Evet.
Oralarda falan mesela böyle hep böyle yerler biraz büyük yapılması lazım yani.
Senin memnun olduğun, şikayetçi olduğun bir durum var mı?
Yollar çok pis. Yollar, o duraklar ama insanlar terbiyesiz. Atıyorlar, içiyorlar, sigaraları atıyorlar, içiyorlar, satıyorlar.
Bizlerde de var yani aslında sorun.
Ha. Ya bir de süpürmüyorlar, etmiyorlar.
Ondan sonra başka ne sorunumuz var?
Bir de orta var ya orta.
Hı.
Bizim evin mesela önü Konyalı'nın ön tarafı var ya.
Ha, Konya'nın ön tarafı.
Mesela oraları falan daha güzel.
Çok bakımsız.
Hani böyle şey falan bir palmiye falan bir şey dikilse daha oraları onların üstü çok
Peyzaj çalışması.
Bakımlı olsun.
kötü oluyor ha.
Evet ya.
Çok kötü olmuş.
Çok eskiden
Bilhassa o, yani göz şeyini görüntüsünü bozuyor.
karşımızda ya çok zevksiz yani önümüz. Ne çiçek var ne palmiye var ne hiç, çok bakımsız.
Belediyeden memnun musun onu söyle.
Belediyeden memnunuz.
Neden memnunsun?
Her türlü memnunuz ya.
Memnun musun peki buradaki işleyişten, belediyeden?
Memnunum ya, memnun olmam mı? Sivas'a bakınca bura. Başka. Ya Allah kardeşim.
Abi Seferihisar Belediyesi'nden memnun musun?
Valla memnunuz. İyi. Gayet iyi.
Merhaba, sağ olun. Burada mı oturuyorsunuz?
Evet.
Seferihisar'da.
Evet.
Belediyeden memnun musunuz peki hizmetlerinden efendim?
Asla.
Niye?
Buraya büyük ümitlerle taşınmıştım ama maalesef toz ve çamurdan başka bir şey yok. Yazın toz, kışın çamur.
Nüfus da arttı tabii ki.
Nüfusla alakası yok. Hizmetle alakası yok.
İstediğiniz bir şey var mı efendim? Peki talepte bulunursunuz değilse.
Tozlamayı, toplu yol yapılması, asfaltlama yapılması.